Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir cevizli çörek tarifiyle geldim sizlere arkadaşlar. Bunun yapımını paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sizleri bekletmeden sütümü hazırlayarak yapımına başlıyorum. Ee, sos tavama iki su bardağı sütümü koyuyorum. bir su bardağı su ilave ediyorum. Ocağıma alıp ılıtıyorum. Karıştırma kabıma altı su bardağı un koyuyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Hafif ortasını unun şu şekilde spatula ile biraz açıyorum. iki tatlı kaşığı maya koyuyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Sütümü kontrol ediyorum. Ilık olması gerekiyor hamurumuzun pişmemesi için. Elimizi yakmayacak bir şekilde sütümü ısıttım. Bu şekilde karıştırıyorum. Spatula, önce spatula ile şu şekilde toparlıyorum. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Oradan da yararlanabilirsiniz. Spatulamı içinden çıkarttıktan sonra elimle toparlıyorum. Hamurumuzu iyi yoğuralım ki arkadaşlar hamur işlerimiz her zaman güzel olur. Elime yapışmaması için bir tutam un koyuyorum. İyice yoğuruyorum. Hamurumun kıvamı bu şekilde bakın. Kulak memesi yumuşaklığında, katı hamur yapmıyorum. Yumuşak bir hamur. Ağzını kapatıyorum. Üzerini sardıktan sonra mayalanmaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Benim hamurum yaklaşık otuz beş dakikada mayalandı arkadaşlar. Sizin odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumun gazını şu şekilde çıkarıyorum. Eğer bu şekilde gazını almazsanız maya, e, hamur işinizde maya kokusu olabilir. Tavaya yağımı hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yağımı eritiyorum. Hamurumu tezgaha alarak iyice şu şekilde toparlıyorum. Biraz un serpiyorum elime yapışmaması için. İçine katlayarak avucumun içinde iyice bastırarak bu şekilde hamurumun gazını alıyorum.
Pazılara ayırıyorum. Pazılarımı ben biraz büyük tutuyorum bu şekilde. altı tane pazı hazırladım. Avucumun içinde şu şekilde toparlıyorum. Hamurumu bu şekilde biraz büyütüyorum. Hepsini eşit bir şekilde açmaya çalışıyorum. Üzerine erittiğim yağımı sürüyorum. Yağladığım hamurlarımı üst üste koyarak on dakika bekletiyorum. Çöreklerim çok güzel oluyor arkadaşlar. Kahvaltılarınızda, yemeklerinizin yanında, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Hamurumu dinlendirdikten sonra şu şekilde biraz açıyorum. Üzerine cevizini serpiyorum. Bir buçuk su bardağı cevizimi rondodan çektim. Üzerine diğer pazımı da üzerine kapatıyorum. Elimle bu şekilde açıyorum. Hamurum yağlı hamur olduğu için arkadaşlar kolay açılıyor. Yapımı kolay, e, lezzetli bu çöreğimi umarım beğenir, siz de yaparsınız. Dikdörtgen bir şekilde hamurumu açıyorum. Yine cevizimi serpiyorum. Hafif hamura yapışması için cevizin üzerine şu şekilde bastırıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Kenarından tutup ortaya katlıyorum. Bu kenarına diğer tarafın üzerine kap- kapatıyorum. Elimle şu şekilde düzeltiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Bir bıçak yardımıyla şu şekilde kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Diğer hamurumu da aynı şekilde hazırlıyorum. Biraz büyüttükten sonra cevizimi serpiyorum. İkinci pazımı da üzerine kapatıyorum. Kenarlarını şu şekilde eşit e, duruma getiriyorum. Elimle bastırarak hamurumu açıyorum. Kalan cevizimi de üzerine serpiyorum. Cevizimi hafif şu şekilde bastırıyorum. Çöreklerimi bu şekilde kesiyorum. Bir tane yumurtaya üç kaşık e, sıvı yağ koydum. Çırptım iyice. Çöreklerimin üzerine sürüyorum. Bu şekilde e, yumurtasını sürdükten sonra bir on dakika bekletiyorum. Tepsi hamurunu aldırıyor, mayasını aldırıyorum. iki yüz derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Çöreklerim pişti arkadaşlar. Bakın katları da ayrılıyor. Lezzeti çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.